Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün efsane oyunlar serimizde Serious Sam'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Burada kalmıştık.
You Samus look for medallion, huh? No medallion here. Kwongo take medallion away.
Şefle görüşüyoruz.
But Kwongo no come here again. Shaman must call Kwongo.
I'll talk to him. Where is he?
Shaman no here. Shaman prisoner.
Şamanı kaçırmışlar.
You rescue shaman and shaman help you. Tomorrow I take you. <gasps>
Ha, şefi korkuttunuz. Ne olacak şimdi? Zaten dinozorumu da öldürmüştünüz.
Primitive.
Ha, yandık. Baskın yedik gece gece yine. Hadi hikayeye geçelim.
Sam, you must defend the village and the chief. Only he knows where we can get the medallion.
Tamam, şefi koru.
Let's kick some ass.
Size cephane falan var mı? Geliyorlar. Neredeler? Oradan biri mi geliyor? Sizde de askerler varmış. Pat. O ne? O ne? Bam. Mavi yaratıkları rahat bırak. Bak bir şey bana saldırıyor. Arkamı güvene almam lazım. Şef dikkat et şef, seni korumam lazım. Bak kendini tehlikeye atma, zıplayıp durma, bak bana saldırıyorlar senin yüzünden. Madalyonu bulmamız lazım. Bana gel, bana, mavileri rahat bırak. Üf. Gel gel gel. Bam. Buralarda bir papağan bombası gibi bir şey olması gerekiyordu. Şefimi rahat bırakın. Evlerde de hiçbir şey yok. O ne? Bak bak kapıya vuruyorlar. Tamam. Ben bu silahı daha çok seviyorum. Kapı nerede? Sen buraya çıkabiliyor musun? Çıkılmıyormuş. Anladım. Hop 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 hop. Oo, bu silah hiç etkilemiyor. Uf, Mesut Komiser item. Arkadan saldırmak var mı lan brokoli? Üf, <laughs> adamı uçurdum. Var mı? Brokoli. Mavileri rahat bırak. Şefim nerede? Benim şefim nerede? Şefi korumam lazım. Şef neredesin şef?
Ha, sağlık. 14 canım kalmış. 2 dakika sal da şunu. Tamam. Burası güzel ama şefi korumam lazım. Şef nerede? Şef öldü mü? Şefe ne yaptınız? Şef. Burada mısın şef? Geldim sana yardım. Abi sen saklansana, elindeki bastonla ne yapacaksın? Ha, büyü yapıyor. Koru bizi şef. Evet, siz kalkanı indirin, ben kafasına vurayım. Ama bunlar bak. Bunun bir yolu olmalı ya. Benim buraya çıkmam lazım. Kafalarına vurayım yukarıdan. Benim acil sağlığa ihtiyacım var. Sağlık var mı bu evlerde? Ha, çocuk ağlıyor. Çocuğu ağlatmışlar ya. Adam köyü koru dedi. Kulübeyi yakıp yıkmışlar. Şefin çadırı. Kesin bir şey vardır burada. Şefin bir koltuğu bile yok. Ha, sağlık. Koş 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 koş. 25 can mı? Ben bir orduyla uğraşıyorum, artı 25 mi? Heh. Ne oldu? Dev mi geliyor? Oha. Baltalılar falan tamam da bu ne kardeşim? <laughs> Ufak ufak bomba atıyorlar, yazık. Lazer atıyor. Lan mavileri rahat bırak. Bak bak delilendi. Tutmayın küçük enişteyi. Önce ufakları halledelim. Sonra büyüğü hallederiz. Tamam. Tamam, büyüğü aldık. Sen de git, sen de git. Tamam. Bir siz eksiktiniz lan. Oha. Sen arkadan saldırmaya utanmıyor musun? Hain düşman. Bende bomba falan yok mu? Bombayı nasıl atıyoruz? Bomba. 4 mü bomba? Bomba yok ki. 30 tane bomba gözüküyor. Nasıl atıyor? Aha, buldum. İkinci bölümü de bitirdik.
Kutlama yapıyoruz.
Thanks, Samus. You helped save our village.
Teşekküre gerek yok.
If there no you, we all dead by now.
Bir şey yapmadım. Bütün köyü ben kurtardım. Bir şey yapmadım.
So, primitive no come back anytime soon.
Yok yok tamam.
I believe we take a break.
Gelmezler tabi abi. Adamlarda asker kalmadı.
Now you're talking.
This calls for celebration.
Parti mi? Tamam. <laughs> Bizim adama bak. Oh. Hah, bayıldık. O kadar adam öldür, adam öldür. Sonra bir şeyler iç. Kutlama yap, bayıl. Yakışmadı Sam. Duygulandım. Köyden gitme zamanı geldi. O kadar mesaimiz var ya. Sırt sırta çarpıştık şef.
Thank you very much, Samus. But before go, we have present.
Ya bak yine teşekkür ediyor. Teşekküre gerek yok, tamam.
All right. I love presents.
Hediye veriyor. Ne veriyorsun?
This bird well trained, bird help you.
Papağan mı veriyorsun bana? Kuş bana yardım edecek. Eyvallah şef.
I see we'll get along just fine.
Ayağımıza pisledi. Bu nasıl kuş? Bu yol boyu kafamda öter şimdi benim. Ayakkabıyı da daha yeni almıştım ya. Of. Burası neresi? Askerlere bak. Ne yapacağım ben şimdi burada? Cephaneliklerini bulduk. Saldıracağım tabii. Hadi saldıralım. Evet arkadaşlar, oyunumuz buraya kadardı. Oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.